Bugün yeni açtığım hesapta hesap tanıtımı yapıyorum. Size ilk önce binlerimi göstermek istiyorum. Bunu çok uzun uğraşlar sonrasında altın üç yapmayı başardım. Ya en sevdiğim savaşçı da Lily zaten. Sezon rekoru bin iki yüz yirmi sekiz. Surge, Buzz, Edgar, Shelly, Colt. Ya ben çok iyi oynayamıyorum. Mesela Rico, Stu, Piper, Frank, Mandy, Maisie, Shade, Mortis, Lumi, Leon. Ben Lumi'yi dört günde yaptım. Ve gelir gelmez dördüncü günümde yaptım. otuz üç bin kupam var. Tam iki senedir oynuyorum bu oyunu. YouTube hesabımı da yeni açtım. Size bir de arkadaşlık isteklerimi göstereceğim. En altlardan başlayayım. The Master. Bu benim erkek kardeşim. Mesela bu Daryl'ın sezon sonu bin beş yüz yapmıştı. Sniper da kardeşim. Bu çok iyi bir arkadaşım. Okul arkadaşım. Bu en iyi arkadaşım benim. En iyi arkadaşım. Ya bazılarını tanımıyorum. Sadece oyunda arkadaşız. Berat'ı da geçmiyorum. Bu da çok iyi. Ayaz'ı da çok severim.
Watch out, here I come.
Kahya çok iyi bir oyuncu. Kulübüne katılabilirsiniz isterseniz. Mesela bir sürü ustalar var mesela. Bunu da çok severim. Bu da çok iyi. En sevdiğim arkadaşlarım burada toplanmış neredeyse. Yasin çok iyi oyuncu.
Don't call me honey.
Yasin'in de kanalı var. Yasin Stars. Girip abone olabilirsiniz. Ender'in YouTube kanalı var. Ender B S yazın, çıkıyor zaten. beş yüz seksen altı abonesi var. Arkadaşlar, kulübümüze katılmak isteyenler yorumlara yazsın. Eğer kupanız yüksekse ve kulübümüze uyuyorsa sizi kulübümüze alabiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.